Çalışmalar başladı. Deniz buraya kadar taştığı için İskenderun Belediyesi, dışarıdan yardıma gelenler, Allah razı olsun hepsinden, vatandaşlar bir an önce toparlanabilmek için canla başla hep birlikte çalışılıyor. İskenderun bu halde. Görüyorsunuz değil mi? Denizin buraya getirdiği kumları, balçık oluşmuş. Burası normalde işlek bir cadde. Arabaların çalıştığı, binadaki hasarlar. Rabbim beterinden korudu. Kurban oldum Allah'ım, beterinden korudu bizi. Bu enkazdan, bu binadan bizi nasıl çıktığımızı hiç bilmiyorum. Karşıdaki bina Starbucks vardı orada. Karşıdaki binayı yaklaştırabilirsem görüyorsunuz binayı. Altında gençlerin arkadaşlarıyla buluştuğu, kahvesini içtiği, eğlendiği bir yer Starbucks. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bu dışarıdan gelmedi buraya. Bunu denizin taşmasıyla denizin içindeki oluşan deniz kumları. Sahil gibi sanki. Görüyorsunuz bak. Lüks otomobilin olmuş neye yarar? Bu depremde Ne rezidansların, ne lüks otomobillerin, Peugeot 5000 kaç, buna bir bakalım. 5008 lüks bir otomobil. Burası durak. Sahil durağı. Şu karşıdaki binayı da yaklaştıracağım. Binanın hasarını görebilmeniz için. Sanki yapboz gibi olmuş. Hani yıkılmasa bile yapboz şeklini almış. Burası sahile dönen İskenderun sahiline dönen yol. Bak dalgalı bir şekilde geldiği için kaldırımlar, burası dümdüz bir kaldırımdı. Mıcırları görüyorsunuz. İş makineleri çalışıyor. Askerimiz nöbetini tutuyor. Güvenliği sağlıyor burada. Ben karşıya geçip size şimdi bir tane yıkılmış bina göstereceğim. Daha 2 gün önce o yıkılmış enkazın altından 9 tane canımız çıktı. Sağ salim elhamdülillah. Bu canlı yayın ekibi herhalde. Buradan Türkiye'ye olan biteni milletimize gösteren canlı yayın ekibi, iş makineleri, askerlerimiz. Binayı görüyor musunuz? Burası bir oteldi, yıkılan bir bina. Hataylı oteldi galiba. Videom biraz uzun olacak ama kesemiyorum anlatmak için. İnsanlar canla başla çalışıyor. Binayı görüyor musunuz? Yapboz şeklinde paramparça olmuş. Karşıdaki otel. Enkaz. Bu enkazın altından tanıdığımız bir aile, hatta iki aile bir araya gelmiş. Kendilerini depremden korunma pozisyonuna almışlar. Kızımızın elindeki telefon olmasaydı eğer iletişim kurulamayacaktı. Hayatta olduklarını o telefon sayesinde öğrendik.
Bu enkazın altından yanılmazsam 2 gün önce gece saatlerinde ses geldi. Hala enkazı görüyorsunuz. Buradan 9 tane can sağ salim çıktı elhamdülillah. Şu karşısı İskenderun Emniyet Binası. Şu böyle gıptayla baktığımız rezidanslar. Görüyor musunuz? Bizim de olsa dediğimiz, belki hayalini kurduğumuz ama giremeyeceğimiz evler. Ya hepsi bir saniyelik içinde, hepsi. Burası Makro Center. İskenderun sahili burası. İnşallah burada bir şey yoktur, can kaybı yoktur. Galiba çıkmışlardır. Burası enkaz. İş makineleri. Burası gelen araç iş makinesi Kağıthane Belediyesi. Can kaybı olmasın da mal inşallah bir şekilde yerine gelir.
Abla sen buralı mısın?
Evet.
Burada ilaç deposu hatırlıyor musun?
İlaç deposu yıkılmış galiba.
Yıkıldı değil mi?
Evet. Ya, HDP Ecza deposu vardı.
HDP, HDP.
HDP Ecza deposu. Bir saniye. Şu binayı görünce ben arkada kim acaba dedim. Bir saniye. Göreyim, bir çatılı olacaktı. Şuradan bir bakalım. Şuradan bir bakalım. HDP Ecza deposu olacaktı. İlaç deposu. Tamam. Duruyor ayakta. Karşısı bak. Evet bak.